Mazlumlara yardım, İslam'ı benimseyen herkesin zihninde kök salmış bir düşüncedir. Bu düşünce Kur'an'da başlamış ve Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemle imamların hadislerinde de yer almıştır. Muhterem dini mercilerimiz de aynı düşünceyi açıklamıştır. Bu düşünce ve felsefeyi bugün gerçekleşen sempozyumda İdari Gelişim Akademisi öğrencilerine anlatmaya çalıştık. Şii merciyetlerin Filistin davasına verilen destek ve eğilimi, mezhebi, davası ve akidevi düşüncesi ne olursa olsun mazlumları savunmaya yönelik tutumları ele alındı.
المراجع الشيعة في نصرة القضية الفلسطينية والدفاع عن المظلومين أيا كان اتجاههم أو طائفتهم أو خلفيتهم فكرهم العقائدي.
كان لنا دور في هذه الندوة في بيان أهمية وأبعاد البيان الذي صدر عن المرجعية الدينية العليا في النجف الأشرف، حيث بينا فيها عدة نقاط التي كانت ضمن البيان المرجعية.
Bu sempozyumda bizim rolümüz Necef-i Eşref'teki Yüce Dini Merciyet tarafından yayınlanan bildirinin boyutlarının önemini açıklamak oldu. Bildirideki birçok noktayı açıkladık. Bildirinin sonunda bu meselenin çözüme ulaşmasının önemli olduğu ve zalim düşmanı Filistin topraklarından çıkarmanın dışında tek bir çözüm yolu dahi olmadığı vurgulandı.
بيّنت في نهاية البيان أهمية الذهاب إلى الحل، ولا يوجد حل وحيد سوى السبيل في إزالة العدو الغاشم من الأراضي الفلسطينية.